Ma bi xêr sima rê.
Xêr selamet.
Xêr bi selamet, sima xêr ame.
Oy sima çiqa rindekî.
Xêr ame, xêr ame.
Sima ki rindekî Xizir bo.
Xêr bibînê, xêr bibînê.
Sima ki rindekî, sima ki rindekî.
He.
Sima ama genci, ma yaşlı mı?
To ki rindek a, puşî esto ser, dismal esto ser, savlar gutu pira.
Ya. Ya. Ya.
Sima çik rosenê ta?
Ta patigan rosenîme, bebegan rosenîme, çantan rosenîme, terkan rosenîme, her çi rosenîme.
E, bimusnê ma çik çik o. Jü jü ma rê vaze.
Maka sek nae, nae, nae.
Ne, bir desto ki na awlazı mı kameraman oncena ya bivîno.
Hı.
Ya.
Sen namı nu çik nu çik sima nu piçik
Çante.
No, no çante, çante.
virasto.
Bir çante ciğer.
Nu sege cazı mı virasto sima?
Ya ma he.
He, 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 he.
Ha jü ki na o.
Ya.
He.
Hı.
Ni sima bo virazene?
Ya, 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 ya.
Xo virazenîme. Can.
Hı. Hı, pati nae.
Heh. Najni, sima nu, nu kam virasto?
Hı. Ana, ana başkan bırak.
Tamam, nu çık mesela na se na motif esti ya.
Ma.
He.
Ni motif çıko yani mesela sima ni seve ni savane.
Cacım, cacım.
Cazı mı mesela ni ne virasti ya namı ni çıko?
Ya, nika camı çin, cacım o çin.
Vay cazım çino.
Çin.
No cazım çino.
Ke.
He. Çin vanime cazım çin yani da.
Ha. Ha, ani pati.
Sima kot nisin ro?
Yöresel man da Xozat.
Mayta de, mayta Hozat.
Hozat nisin ro.
Ya.
He he.
Belki najni sero.
Xozat he.
Be najni be tuk ne hedir be najni.
Ya.
Hı.
Be be najni.
Benim patiganı mı ki badı?
Cen cen najni be.
Hı.
Be su dot ros esto onzen. <laughs> Ne ne onzen onzen.
Ya.
Hey zof sımır savane. Öyle sima çağırot.
Ya ma tava nerot. Millet yeno serkeno vana zaf çeri. Rindeki ama cebde peri çini. Ma
Tonu çıkra rosena.
dise ya.
Desi millete periçino.
Dise ki millet peri çini kilo domatesen veciyo. Av bişt çar milyon hona zimistani qora çevres bi. E nika hona bi bişt.
Ya.
E millet yeno sonu bile xori nan nişkino bicero. Da koytra nan bicero.
Nuka nuka pema çıkı ezanın da nadı Cazımı.
He. Cazım kadet o. Ya.
Nu kam vrasto.
Mı firaşto.
To vrasto.
Ya.
To hina vrazena.
Ez halk eğitimi de gurina firason.
Ha to uzak malamını kena.
Ya ya. E firason ama ha.
Ha.
Sekna sekna riştik ha va.
Senin kal ne bike? Ha rıstıka.
Va mına anya sek niya iklim iklim niya ta ta danime yani hata ke niya xori virazen no ser beçkani ma zan beno.
To to iyi pay payra bike najni. Urzi urzi ha.
Fundu vam fundu.
Ha nika vrazı najni.
Niya tel bi tel ta danime.
Ya. Ama ravel sima evi pırs evi pırs kerdini.
Na ni se ma boya kerdini. Pırsıra ma ev kerdin boya kerdin. Nika fabrikada ma niya hazır cenime.
Nika rest cena.
Anime he resmi niya anime ta danime vam. Ha nika vazife sablarım ne kuna.
Wa xuri vaci. Anya tel bu tel tadan mi ninan birazer mi ek vaci mi vay ana çantı niye bana pali. Ne var el emeği göz nuru hak bu pali ki ni masraf uygun darime.
Nika
He.
sima çand cinî nî çî virazenê?
Ma nita de hire tane öğretmenim e, bir öğrenci yeni.
Hı? Kam to kes xerçlik dano sima? Yani belediye kama?
Ya ma ne halk eğitimi. He, halk eğitimi he.
Halk eğitimi kelime. No, hani patik najni viraz, najni vana patigarım bu bulmuşsunca ha.
İzara. Ya ne najni virajı. Ya ya ha.
Ne patik na najni.
Ya.
<laughs> Seki dan ama.
Ani çantı. Seka. Seka ani çantı, ani ani çantı pür ma virazenim, halk eğitimi de virazenim. Soyum ser betonan da niye ma.
Çan asmı gurina uza?
E xora hiri asman, çar asman yani hin yani hin gurinim fazla değil. Bansı namim Almas da.
Namı tuçuk bir najni. Alma elmas tıka.
El, Elmas Kahraman.
Elmas Karaman. E tuçuk bir najni.
Hatice Kahraman.
Hatice Karaman. Pısma çıkı jüni.
Görümce mına.
Na cina dedim ona.
Ha, batıka tuya.
Veyva he batka ha.
He he.
He.
Rında to to rında.
Mara renya.
Çarın sekena tore.
Dana muro, dana muro.
Dana toro. Bir najni ay bu ay bu. <laughs>
Xora hin bana he.
He rında.
Lehken, xor lehken, mara rında qabetim.
Zanon zanon ez zan tu yarani kena.
Sağ olasın.
Ez ki zanon.
Sağ ol, qabetim.
Ya.
Tek muradısma bir kere.
Allah Allah. Ez roz unca esma oncen.
Tamam.
Tamam.
Ya bir xêr ama qedet xêr ama.
Evet. Ma بخیر سماره. اوه اوه سارندک ورازنه.
Xêr bi selamet ma.
Sekena tu çi kar guri kena nika? O çi ko resena?
Ya ma tu çekim kera nika?
Ya.
Ma çekim nikim qavet.
Çaye?
Nikon ez.
Çay qesini kena ma de?
Yani ma xêr ame çekim nikon.
He, najnu to qesini kena. Çemre herdiya?
Ne ne? Sen hayır diyor.
Çay qesini keni? Najnu ez to ra bijini ma de qesini ken, tu mu de qesi ke.
Ma Xızır bo ez sima rê se vacî kilamına. Sima xêr amê.
Tu çık vurası, xeyr bi çık vurası, çık rosina.
Ez xo rê nî be ez xo rê nî bebegonê xo roson. Zof tawa çin.
Ne ne çıkı najna? Tu qale ne mır bike?
Ha, gene hakkı bu. Buyur.
Namını çıkı najni?
Ba, bal, balışno.
Barışna va. Peki tu çi pes kon? Mesela na sima nir çık vane, savane.
Nakış vanim.
Ama namı ne çıkı? Namını motif.
Vay vay vay.
Ne vana najı mıra heridiye sima zane ne?
Maraziya.
Mesela ni ni
Onu kapat.
sima ni çıkar rosini? Se milyon. Sima dina vesna va va. Tabi rivan kilo fırıngı bir çıkmasına ki dina vesnine. Ay. <laughs> Yarani kona. <laughs> Sağ olun. Ma بخیر سماره.
Xêr bi selamet.
Oo tuta.
<laughs> Se rindo to se kenay?
Sekena. Örü çık rosena.
Eyro sek ni çiçeğê may kulima yaban ra top girdardi.
Tu ravet reçel vrastri.
Reçeli ma kesti.
Nika ki vas rosena.
Reçeli kesti. Çiçeği kesti. Jü ki zembule ma o.
Hı hı.
Kaça bunlar?
Nereye, güneşe gitme. Zemu rosena, çiçeği rosena, reçel rosena, müzik ya, kılamı gostena.
Ya.
Se, tu savana servana festival.
Ee, keşke ki yasak mebîne, daha rind bîne. Nika işte xo rê nîsîm ro, pînîme, millet înşallah.
Zaf Millet ewro ama Xozat?
Yani homa kes nîyamo, ma homa kes nêdî.
Hmm.
Pînîme.
Yani millet ki nêama se, sima ki dest sima de maneno.
E, se bikim, bêm kê xo de darim wî.
Ma ewro Xozat de mî, miletê ma de ma şî qesî kenî, çik, çik guru virasto, çik rosenê. Kara ma tek di say bî. Perê ma çin bî, ma nigurut. Nêhernayîme ama birayê ma, ma saydê ma. Yani ewro kara ma, kamera ma sawa.
Gel gel, oranın kapalı. Gel gel, yolu uzatma gel. Bizi görüyor. Devlet işi.
Devlet işi yani.
Gel gel, oranın kapalı. Gel gel, yolu uzatma gel. Bizi görüyor. Devlet işi.
Devlet işi yani.
Bunlarda hiç orman yok. Biliyorsun ciğer.
Gel gel, oranın kapalı. Gel gel, yolu uzatma gel. Bizi görüyor. Gel gel, oranın kapalı. Gel gel, yolu uzatma gel. Bizi görüyor.